Merhabalar, ben Yusuf Nalçakar. Yalova Üniversitesi Armutlu Meslek Yüksekokulu Yönetim ve Organizasyon Bölümü Lojistik Programı öğrencisiyim. Lojistiğin tanımını yapacak olursak, ürün, hizmet ve insan gibi kaynakların ihtiyaç duyulan yerde, istenilen zamanda temin edilmesinde ana rol oynayan bir daldır. Armutlu Meslek Yüksekokulu bünyesinde bulunan lojistik programı bugüne dek sektörde birçok lojistik profesyoneli yetiştirmiş bir bölümdür. Okulumuz konumu itibariyle Türkiye'nin lojistik merkezlerine yakınlığı ile dikkat çekmektedir. Arkadaşlar, dünyada deniz yolu ticaret hacminin 380 milyar dolar civarında olduğunu düşünürsek, okulumuzu tercih edecek arkadaşların 1-0 önden başlayacaklarını bildirmek isterim. Güçlü akademik kadrosu ile program ulusal ve uluslararası sektöründeki gelişmelere odaklanmış, lojistiğin temel faaliyetlerini planlayıp yürütebilecek iş insanları yetiştirmeye kendisine hedef edinmiştir. Derslerde edindiğimiz teorik bilgileri teknik gezilerle pratiğe dökme imkanı kazanmaktayız. Ayrıca yoruma dayalı eğitim metodu ile sektör hakkında bilgiler edinmemiz amaçlanmaktadır. Tarihin başlangıcından günümüze dek bitmeyen lojistik sektöründe bilgili, yetenekli, çözüm odaklı öğrencilerin çıkış noktası konumunda olan Armutlu Meslek Yüksekokulu alanında tercih edilen bir yükseköğrenim kurumudur. 2 yıl süresince aldığımız eğitimi devam ettirmek isteyen arkadaşlarımız dikey geçiş ile havacılık yönetimi işletmesi, lojistiğin temel yönetimi, uluslararası finans ve bankacılık, uluslararası ticaret ve lojistik, uluslararası ticaret ve finansman, işletme yönetimi, bilişim sistemleri gibi lisans alanlarına geçiş yapabilmektedirler. Mezun olduktan sonra limanlar, gemi acenteleri, forwarder ve broker gibi aracılı kuruluşlar, gümrükler, kara, hava, deniz ve demiryolu lojistiği yapan şirketlerde çalışma alanlarımızı oluşturmaktadır. Okulumuzda 4 dönem boyunca aldığım dersler ile mezun durumunda bir öğrenci olarak kendimi dünya ticaretine katkı sağlayacak bir birey olarak görüyorum. Siz değerli arkadaşlarım, sizleri de aramızda görerek başarılarımızı beraber yazmaya davet ediyorum. Bu kapsamda okulumuzu ve programımızı tercih eden adaylara hoş geldin diyerek eğitim hayatlarında başarılar diliyoruz.